Diyor.
Merhaba Zeynep, nasılsın?
Nasılsın anneciğim? İyiyim ben.
Merhaba.
Zeynep şu anda bayağı bir şaşırdı, şokta. Gel kucağıma alayım seni. Gel. Evet, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için. Değil mi Zeynep? Biz de buraya geldik.
Bugün Zeynep Hanım'ın bayramı.
Evet, bugün Zeynep'in bayramı. Kardeşi evde kaldı, biz geldik. Şu anda şokta çünkü. <laughs> Çok alışık olmadığı için pandemi çocukları ama şimdi şimdi alışıyor artık.
Kardeşine kim bakıyor bu arada?
Zeynep bak, bu abiler hepsi benim arkadaşım, biliyor musun? Hepsini hep sen göreceksin bundan sonra.
Sen bizi tanımıyorsun ama biz seni çok iyi tanıyoruz.
<laughs> Ya el salla, bir öpücük gönder. Hadi bir öpücük gönder. Anneciğim bir öpücük gönder.
Şa- şarkı söylemeye başladı mı?
Daha çok poz vermeyi seviyor.
Şarkı söylemeye başladı mı?
Şarkı söylemeyi seviyor evet. Ee, ama onun dışında jimnastiğe ve e, işte baleye falan çok meraklı, dansa. Herhalde jimnastik kursuna yazılacağız değil mi Zeynep biz? Normalde susturamazsın, şu an şokta. Çok güzel bir gün. Biz de tabii ki özledik böyle e, çocuklarla sosyalleşmeyi, bir şeyler yapmayı. E, o yüzden de bol bol tadını çıkartıyoruz artık böyle özel zamanları. Birlikte festivale geldik.
İki çocuk olunca efendim artık uzun süredir de göremiyoruz sizi.
Ya e, aslında benim böyle evet ya pandemiyi ben çocukları e, doğurup büyüterek <laughs> geçirdim aslında, öyle oldu. E, ama şimdi ikisi de çok şükür, oğlum da altı aylık artık. E, yoğun bir konser programı başlıyor şimdi. E, onun dışında yirmi Mayıs'ta e, Tatlı isminde çok tatlı bir şarkımız çıkıyor. Onun heyecanı var. Hep dip dibeydik. Şimdi birazcık böyle artık e, ben gideceğim, geleceğim falan öyle şeyler yaşayacağız ama bundan sonra sık görüşeceğiz.
Bu süreçte peki bakıcı mı tutacaksınız?
Yardımcımız var zaten. E, genelde benimleler ama tabii ki ben çalışan bir anne olduğum için yardımcımız var. Öyle devam edeceğiz.
Yaz, yaz tatili planları yapıldı mı?
Evet, söz verdiğimiz gibi Çocukların Festivali'nde Ziynet Sali az sonra sahnede olacak.
Yaz tatili genelde e, işte dediğim gibi konserlerle olacak ama herhalde yazlığa gideriz.
Şu anda aramızda
<laughs> Annemlerin yazlığına gideriz.
mini konseriyle.
Belki ufak böyle bir kaçamaklar yaparız değil mi Zeynep?
Sosyal medyada fotoğraflarınız çok beğenildi. Doğum kilolarını hemen verdi gibi yorumlar yapıldı.
Ya evet, şu anda e, üstümdeki tulum tabii bir tık bol bile geliyor yani, öyle <laughs> söyleyeyim. E, biraz emek verdim evet ya, hemen e, spora başladım. Seviyorum ben, yıllardır spor yapmayı da seviyorum. Şey istemedim yani, işte iki çocuk yaptı.
Özel bir diyet.
<laughs> Benim aslında biraz da yapım bu. Seviyorum yani, bedenime bakmayı seviyorum. Özel bir diyet evet, beslenme uzmanı ve aynı zamanda spor hocamla yaklaşık e, işte iki buçuk üç aydır çok her gün çalışıyoruz.
Hı hı.
Klibe çok iyi hazırlanıyorum.
Klipte hepinizi şok edeceğim. <laughs> Klibe hazırlanıyorum daha çok şu an.
Yaza değil de klibe hazırlanıyoruz galiba.
Evet, sporcu bir klibe hazırlanıyorum. Değişik bir şey çekeceğiz çünkü.
<laughs> Nasıl bir şey değişik dediniz?
Valla tatlı bir şeyler geliyor yani, tatlı. Tatlı bir şarkı.
Zeynep'i de görecek miyiz yoksa?
Yok.
Tatlı demişken.
Zeynep'i gör <laughs> Zeynep'i bugün gördünüz. Uzun süre görebilirsiniz. <laughs> Hepinize çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam mı? Bay bay. Hadi. Şimdi yüzümüzü boyatmaya gidiyoruz. Utandı. Bir dahakine daha çok konuşalım, tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bir bay bay de. Bay bay. Bir öpücük. Bir de oraya. Hadi bir öpücük daha yolla. Yollamadım. <laughs> Çok sağ olun. Görüşürüz. Bay bay. Bengi Hanım, Bilge Deniz'e fotoğrafını.
Bengi Hanım hoş geldiniz.
Harika.
Bengi Hanım hoş geldiniz.
Gel o zaman şöyle. Aa!
Maşallah diyelim.
<laughs>